Bloomberg HT ekranlarında Fatih Altaylı ile Birebir programının konuğu olan Mustafa Sandal'a canlı yayında oğlu Yaman ve eşi Melis Sandal'dan doğum günü pastası sürprizi geldi.
Ananenen. Olaylara bakar mısınız?
Şaka yapıyor değil mi?
Bakar mı? <laughs> Haberin yok muydu?
Ne?
Ya. Bugün yaş günün. Unuttuk mu sandın?
Evet Fatih abicim.
<laughs>
İyi ki doğdun baba.
Önce oğlunu sonra eşini öpeceksin. Melis Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun.
Aşkım benim, aşkım.
Ya. <laughs> Bir sandalye daha getir arkadaşlar. Bir sandalye daha getirin. <laughs> Ailece buradasınız.
Evet, gel buraya. Gel buraya.
Mustafa Sandal için stüdyoya gelen Melis Sandal ve oğlu Yaman Sandal canlı yayın devam ederken stüdyoya girdi. Duygusal anlar yaşanırken Mustafa Sandal ve oğlu Yaman ilk kez bir televizyon programında bir araya geldi.
Beraber üfleyeceğiz o zaman. Fatih abicim sen de gel.
Hadi hep beraber. Yok abicim benim ne işim var bu güzel ailenin içinde.
Evet. 1, 2.
Nice yıllara mutlu güzel bir sene olsun inşallah.
Çok teşekkürler.
Bir yaş olsun inşallah hep beraber.
Çok sağ olun. Çok çok teşekkürler.